Arkadaşlar hepiniz B A P Hoca'nın dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler. Bugün sizlerle birlikte eşitsizliklerin çözümünü öğreneceğiz. Bakın denklemlerde ne yapıyorsanız burada da aynısını dibine kadar yapabilirsiniz. O yüzden çok bir farklılık olmayacak. Oldukça da B A P Hoca sizlere kuralları yazacak. Birinci soru üç x eksi dört küçük eşittir on dört sağlayan kaç x doğal sayısı vardır? Şimdi hatırlarsanız denklemlerde ne yapıyorduk? Sayıları bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa geçiriyorduk ve bir tarafa geçirirken de işaret değiştirerek geçiriyorduk. Aynı şeyler burada da geçerliliğini koruyor. Peki eksi dördü ben buraya artı dört olarak geçiririm. üç x küçük eşit on sekiz olur ve her tarafı x'in katsayısıyla tabii ki böleceksiniz. X'i yalnız bırakmak için. X küçük eşit ne oldu? altı oldu. Bunun anlamı altıya eşit ve altıdan küçük demek. Benden doğal sayı olması isteniliyor. Doğal sayılar sıfırdan başlıyor. Buraya dikkat ediyorsunuz. Küçük eşit olduğu için de altıyı alacağım. O zaman sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç doğal sayımız varmış? yedi tane olacak arkadaşlar. İkinci soruyla devam edelim. Eşitsizliğinin gerçek sayılar kümesindeki çözüm kümesini bulunuz. Hmm, biraz burada cümlede böyle bir korkunçluk var gibi. Şimdi arkadaşlar önce denklem gibi çözüyoruz. Bunu eksi yedi olarak geçirdim. iki x büyük eksi on altı, her tarafı ikiye böldüm. X büyük eksi sekiz. Şimdi gerçek sayılar dediği için aslında çok bir sıkıntı yok. Niye? Gerçek sayılar her şeyi içine alıyordu. Çözüm kümesi dediğinde arkadaşlar şimdi ben burada şunu söyleyeceğim size. Cevabınız bu. Bazen kaç sayı var, doğal sayı, tam sayı der. Ne bileyim en büyük en küçük sorar. Bunlara hazırlıklı olun. Ya da diğer ders videolarımda anlattığım gibi sayı doğrusunda gösterim ister. Parantez gösterim ister. Hangisi şıkta varsa onu işaretleyeceksiniz. O zaman cevabımız bu şekilde kalır arkadaşlar. Dediğim gibi parantez sayı doğrusu hangisi varsa onu da göstereceğiz. Üçüncü soruda hemen bir bulut geldi. Okudunuz değil mi? Ya bu bulut var ya. Ya bu bulutun önemi oh, hiç yani tartışılmaz arkadaşlar. Bir kere en nefret ettiğim yapılan hatadan birisidir bu. Lütfen ya kurban olayım, içler dışlar eşitsizlikler de yapmayın. Ne mi yapacağız? Payda eşitleyeceğiz. Bitti.
Aynı denklemdeki gibi ve paydayı atabiliyorsunuz. O zaman hadi atalım. üç çarpı x ile x'i iki, üç ile çarparsam üç x eksi altı olur. iki ile çarparsam iki x artı altı olur. Bilinenler ve bilinmeyenler taraflarına geçecekler. Bu buraya artı altı, bu da buraya eksi iki x geçti. Bu ikisi ne yapar? X küçük. Bunları toplarsam on iki bulduk mu? Bulduk. Yine R'deki çözüm kümesi diyor arkadaşlar. İster bunu işaretlersiniz. Şıkta sayı doğrusu varsa bunu gösterirsiniz ki genelde bizden parantez gösterimlerini çok isterler. O yüzden sayı doğrusu size yardım edecek. Bunu unutmayın. on ikiden küçük. Burası açık. Şu taraf. Bu da sayı doğrusu gösterimi. Eksi sonsuz on iki açık aralığı da parantez gösterimi. Hangisi varsa. <clears throat> Dördüncü soruyla devam ediyorum. Aman Allah'ım, yine bir bulut. Bu bulutlar sizin hayatınızı kurtaracak. Okudunuz değil mi? Şimdi arkadaşlar yine bir rasyonel kokusu var mı? Var. Ne yapıyoruz? Denklem gibi payda eşitliyoruz. Peki on ikide eşitleyelim. Şimdi arkadaşlar paydaları atabilirsiniz. Burası üç parantez x eksi bir eksi dört parantez x artı dört büyük eşit iki parantez x eksi iki. Kurban olayım, şuradaki eksiği denklemlerde de yapılıyor, burada da yapılıyor. Yapmayın, yanlış dağıtmayın. Dikkat edin, tamam. Hadi hepsini dağıtalım. üç x eksi üç eksi dört x eksi on altı büyük eşit. Bir de ben yanlış dağıtıyormuşum. Peki sağ ve solu düzenleme tabii ki varsa yapacağız. Bu tarafta şunları bir toparlarsam eksi x olur. Sayıları da toparlarsam eksi on dokuz olur. Büyük eşit bu. Peki bilinenler bilinmeyenler haydi bakalım geçsinler. Ben bunu buraya artı on dokuz aldım. Bunu da buraya eksi iki x aldım. Şimdi burası ne yaptı? Eksi üç x oldu. Bu tarafta on beş oldu. Şimdi ben evet denklemde her tarafı x'in katsayısıyla bölüyordum. Burada da böleceğim. Arkadaşlar eşitsizlikte belki de yapılan tek bir hata varsa o da budur. Bu da dalgınlığa çok geliyor. Lütfen eşitsizliğin iki tarafını eksi bir sayıya bölüyor ya da çarpıyorsanız ne olur yön değiştirmeyi unutmayın. Yalvarıyorum, tamam mı? O zaman x'im yalnız kaldı. Artık büyük eşittirim oldu. Küçük eşittir. Bunun da buna bölümü eksi beş. İşte cevap arkadaşlar. Buradaki püf noktam da bu idi. Size hem eşitsizlik çözümlerini şu an öğretiyorum hem de yapılacak hataları, püf noktalarını sizlerle paylaşıyorum. Devam edelim beşinci soruyla.
Yine bir rasyonel kokusu var. Lütfen paydası olmayan arkadaşların paydasına bir koymayı önce unutmayın ve şimdi payda eşitlemesine girin. Kaçta? sekizde güzel oluyor. Peki yazdık. Peki burası bir ile çarptığınızda zaten kendisi. E bir ile sekizi çarptım, artı sekiz büyük. E dört ile de bunu çarparsam dört x eksi on altı. Şurayı düzenlersek x artı altı, dört x eksi on altı. Şimdi ben diyeceksiniz ki ya BAP Hoca sen niye hep x'leri bu tarafa alıyorsun? Seviyorum. Siz de öyle yapın. Var onun bir nedeni. Başınıza iş açmak istemiyorsanız siz de benim dediğimi yapın. Sonuçta burası eksi bile olsa kuralları biliyoruz. Bitti. Peki bu buraya eksi dört x geçti. Bu da eksi altı geçti. Eksi üç x büyük eksi yirmi iki. Şimdi <clears throat> doğru muyuz? Doğruyuz. Çok pardon. Burada ses gidiyor artık. Şimdi her tarafı neye böleceğiz? Nanan, aman Allah'ım geldi tehlike. Ne olacak? Değil mi? Yön değişimi. Peki şöyle yapalım mı hemen? Küçüğü yaptık. Burası ne oldu? X. Eksinin eksiye bölümü artı gider. Ana tam bölünmedi. Hmm, ben de diyorum BAP Hoca acaba burada ne yaptı? Şimdi canlar, belki de eşitsizliklerde size öğretebileceğim en muhteşem bilgi ve soruyla karşınızdayım. Tabii ki burada çok basit bir şey yaptık ama asıl bomba burada. Şimdi bakın, herkes x küçük beş dediğinde dört, üç, iki, bir diye değer vermeyi yapıyor. Ne zaman yapamıyor? Rasyonel sayı olursa. Ya taktik şu. yirmi ikiyi üçe şöyle kaba taslak bölüm. Kaç kere var? yedi. Tamam, yeterli. yedi buçuk gibi al. Bitti. İşte taktik bu. Yani burada kalkıp da tam bir bölme yapmanızın anlamı yok. Bana doğal sayı diyor. Şimdi ben bunu yedi virgül iki alsam ne olur? yedi virgül beş alsam ne olur? Niye? Hepsi ondalıklı olacağı için küçük olanları, küçük olan doğal sayıyı alacağım için yedi ile başlayacağım. İşte arkadaşlar sizlere bu bilgiyi, püf noktayı vermek Bap Hoca'nın boynunun borcuydu. O zaman kaç doğal sayı olur? sıfır, bir, iki nokta nokta yediyi de alırım. sekiz tane olacak arkadaşlar. Şimdi <clears throat> yine bir bulut. Oo, harika. Siz okuyorsunuz değil mi? Ya okuyun ha, ben okumuyorum zaman gitmesin diye. altı ve yedinci sorunun nedense tam ortasına konumlanmış değil mi? Fark ettiyseniz. Şimdi aslında bu da eşitsizliklerde çok baş belası bir, nasıl diyeyim yani çok feci bir şey ya. Şimdi bakın. Bana denklem ve bir aralık vermiş. Y'nin alacağı kaç doğal sayı değeri vardır? Hmm. Şimdi bizler bazen bize verilen aralıkta burayı oluştura oluştura diğer harfi elde etmeye çalışırız. Yani şu. Şimdi ben x küçük sıfırı biliyorum. Peki ben ne yapıp ne edip bunu altı x artı on iki haline getireceğim.
Önce altı ile çarpalım. Tabii bu arada bir eşitsizliğe bir şey yapacaksanız her tarafına yapmak zorundasınız. Çarp çarp. O zaman burası altı x küçük sıfır oldu mu? Oldu. Şimdi ne yapacağım? on iki ekleyeceğim. Buna buna ekleyelim. altı x artı on iki küçük on iki oldu mu? Oldu. E bakın ben neyi buldum? altı x artı on ikiyi buldum. Burası neye eşitti? Y'ye. Allah'ım süper oldu. İşte y küçük on iki. Bitti. Y'nin alacağı kaç doğal sayı değeri vardır? sıfır, bir, iki kaça kadar? on ikiyi alamam on bire. Bu da kaç tane yapar? on iki tane yapar arkadaşlar. İşte aralık elde etme eşitsizliklerin yine en damar noktalarından bir tanesi. Devam edelim yedinci soruyla. Yine x büyük iki diyor. dört x eksi üç ifadesinin en küçük tam sayı değeri. Bakın burada ben yine dört x eksi üçü ilmek ilmek işleyeceğim. Önce dört ile çarpalım. Tabi her yeri. dört x sekiz. Güzel. Sonra bakıyorum ne yapmam lazım? üç çıkaralım. İki taraftan. <clears throat> dört x eksi üç. sekizden üç çıkarırsam beş. İşte aradığım ifade oldu. Demek ki bu beşten büyük. O halde hangi tam sayı değerlerini alır? altı, yedi, sekiz diye sonsuza gidiyor. Benden en küçüğü istediği için altı olacak. <clears throat> Yine ortalanmış bir bulut. Demek ki sağlı sollu. Bunlar da artık bence herkes öğrendi. Bu da var ya, o kadar tatlı bir şey ki eşitsizliklerde direkt söylüyorum. A kare küçük a'yı gördün mü? Hiç uzatma. Bunu kendiniz evde oturup deneyebilirsiniz sayıları. Bir tek bunu sağlayan sayılar arkadaşlar basit kesirlerdir. Basit kesirlerde sıfır ile bir arasındadır. İşte taktik bu. Yani ben eğer sorunun başında bunu gördüysem çat diye şunu yazacağım. sıfır, A, bir. Bitti. Ve demin ne yaptık? Aralık elde ettik. Burada da edeceğiz. Ne yapacağım? üç ile çarpacağım. Ne yapıyorduk? Her yeri çarpıyorduk. Çarpalım. Çarp sıfır. üç ile çarp üç A. üç ile çarp üç. Şimdi burada artı dört olduğu için dört ekleyeceğim. üçüne birden dört. üç A artı dört. Bu da yedi. O halde üç A artı dört ifadesi dört ile yedi arasında oldu mu? Oldu. Demek ki kaç tane tam sayı değeri olur? beş alır, altı alır, iki tane arkadaşlar. Bakın olabildiğince eğlenceli ve basit hale de getirmeye çalışıyorum. A kare küçük a'nın yeri çok büyük. Bakın yine aynı soru. Ben sıfır ile bir arasında olduğunu bileceğim ve bunu elde edeceğim. Önce beş ile çarpalım.
Üçünü birden çarpıyorsunuz. beş a küçük beş. Sonra ne yapacağım? iki çıkaracağım. üç bölgeden, yani hem buradan hem buradan hem buradan. Eksi iki, beş a eksi iki küçük üç. Tam sayı dediği için artı eksi hepsini alabilirim. Eksi iki ile üçün arasında olduğunu bulduk. Peki bu arada hangi tam sayılar var? Eksi bir, sıfır, bir, iki. Kaç tane oldu? dört tane. <clears throat> Evet, sayfa niye açılmadı? Ay çok şükür vedalaşabildik. Allah'ım yine bir ortalı bulut. Bu da özellikle geometri derslerinde çok işinize yarayacak. Arkadaşlar bazı eşitsizlikler iki tane verilecek ve sizden ortak çözüm kümesi istenebilecek. Bakın buradaki taktik şu. İki eşitsizliğin de aynı değişkene sahip olması gerekiyor. Peki ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar soruma kıyamadım böyle karalamaya. O yüzden tekrar eşitsizliklerimi yazıyorum. İkisinde de değişkenimiz x, yani aynı. Ve biz bunların çözüm kümesini bulurken arkadaşlar şu taktiği uygulayacağız. Şimdi sembollerin bu tarafı daha büyük olduğu için sağ tarafına büyükler adını veriyoruz. Sol tarafa da küçükler adını veriyoruz. Ve bu şekilde birleşim yapacakken biz küçüklerin büyüğünü, büyüklerin küçüğünü alıyoruz. Peki büyüklerden hangisi küçük? yüz. Tabi sembolüyle beraber. Canım benim bu giderken bunu da arkasında alıp gidiyor. Peki küçüklerin büyüğü hangisi büyük? Eksi yedi. Bu da aynı şekilde giderken sembolünü de alıp gidecek. Bitti. O zaman ortak çözüm kümemiz eksi yedi küçük eşit x küçük yüz. Ya da parantezli yazacak olursak hangisi varsa arkadaşlar. on birinci soruyla devam edelim. Şartlarını birlikte sağlayan kaç x tam sayısı vardır? Bazen de eşitsizliklerden bir tanesini iki uç değerli verirken öbürünü tek verebilir. Bakın buradaki taktik de şudur. Mutlaka eşitsizlikler aynı yöne bakmak zorunda. Buna dikkat edin. Peki bunu yazalım. Bunu böyle yazamam. Çünkü bunun ağzı bu tarafa bakıyor. O zaman siz bunu alıp şöyle kum saati gibi ters çevirirseniz eksi yirmi üç bu tarafa gelecek. Şuraya küçük x olacak. Peki ne yapıyoruz? Büyüklerin küçüğü, küçüklerin büyüğü. Arkadaşlar burada tek başına kalan olduğu zaman onu otomatikman almak zorundasınız. Peki küçükler, küçüklerin de neyini alacağım? Büyüğünü. Hangisi büyük? Şu sembolüyle beraber buraya dikkat. Cevap eksi yirmi üç küçük x küçük eşit seksen. Şimdi dinleyin.
Kaç tam sayı vardır diyor. Eksi yirmi üç dahil mi? Hayır. Eksi yirmi ikiden eksi bire kadar var. Arada sıfır var. birden de nereye kadar? seksen dahil olduğu için seksene kadar. Bakın tam sayıların kaç tane olduğunu bulurken siz de bu taktiği kullanın. Pozitif olanlar kaç tane? seksen tane. Negatif olanlar birden yirmi ikiye kadar olduğu için yirmi iki tane. Bir de sıfırım var, bir tane. Toplayın kaç yapıyor? yirmi iki bir daha yirmi üç. O da yüz üç tane tam sayı olacak arkadaşlar. Yine bir dersin sonuna daha geldik. Bir sonraki derste görüşünceye kadar sağlıklı kalın ve beni unutmayın.